Aa, aa. Günaydın arkadaşlar. Çok mu geç günaydın demek için? Saatimiz olmuş kaç? 1:30. Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir gün sizin hepinize alıştıracağım. Şu kanala hoş geldiniz dedikten sonra
Bu ya.
Lütfen birazcık enerji. Enerji lütfen ta. Hadi. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Süpersiniz ya. Bugün sizlerle uzun zamandır benden istediğiniz ve beklediğiniz bir video çekiyorum. Ne çekiyorum? Takipçilerimin editlerini izliyorum. Sizlerin editlerini izleyeceğim. Bana nasıl editler yapıyorsunuz? Neler yapmışsınız? Ben gördüm mü görmedim mi?
Bilmiyorum artık.
Ay yüzüme ne oldu? <coughs> Biraz hastayım. Hastayım dediğime de bakmayın yani. Hasta gibi değilim ama hastayım da. Böyle hastasındır ama hasta insan böyle yatar yorgun falan. Ben öyle değilim işte. Ondan bahsediyorum.
Konuşmadım.
Neyse kahvemi içeyim bir yudum. Sesim çünkü robot gibi çıkıyor şu an. <laughs> Kıl geldi ağzıma. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu konuya bir açıklık getirelim. Editler prodüksiyon tarafından hazırlandı. Kendi editinizi videoda görmezseniz sakın üzülmeyin. Sakın.
Sakın.
Sinirlendirmeyin beni. Burada editinizi görmüyor olmamız benim sizi sevmiyor olduğum anlamına gelmiyor. Burada bir anlaşalım ilk olarak. Bence anlaştık diye düşünüyorum. Sizi seviyorum her türlü. Video içeriğimiz bunun ikisi de gelir çok beğenilirse. Hiç üzülmeyin yani o yüzden. Bak ben zaten genel olarak akşamları oturuyorum. TikTok'a giriyorum. Bahsetmelerime bakıyorum. Videoları görüyorum. Belkilerini bazılarını beğeniyorum. Bazılarını kaçırdığım oluyor. Ama genel olarak beğeniyorum. Yorum yapıyorum. Neydi o ya? Tekrar paylaşma. Değil mi o? Tekrar paylaşıyorum. Olabildiğince. O yüzden hiç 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 üzülmeyin. Benim üzerime gelmeyin.
Sakın.
Yavaştan izlemeye başlayalım mı? Ben çok heyecanlıyım. Ben narsistim herhalde ya. Ben kendimi <laughs> izlemeyi çok seviyorum. Şaka gibi gelecek ama ben bana yaptığınız editlerin bazılarını kaydediyorum. Boş kaldım. Yolda yürüyorum ya, bir anda aklıma geliyor. İzliyorum onu. Şöyle bir özgüven <laughs> tazelemesi yapıp yürüyorum. Gerçekten bu arada. Her neyse bu kadar konuşma yeter. Bırakalım artık şu konuşmayı ve dolu dolu olan o editlerimize geçelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar geçmeden önce hemen ufak bir ayrıntı geçmek istiyorum. Kanalın abone olma hızı son zamanlarda artmaya başladı. Bunun için size teşekkür ederim. Şu anda da abone olmayan herkese sesleniyorum. Abone ol tuşu aşağıda. Abone olmak bedava arkadaşlar. Şu an durduruyoruz videoyu. Durdurdunuz. Abone oldunuz. Süpersiniz. Videoya like atmayı da unutmayın bu arada. Sizi seviyorum. Editlere geçiyorum.
Burada ne olmuştu biliyor musunuz? Şeye gitmiştik, Nişantaşı Üniversitesi'ne. Ablamı kaydettirecektik. Orada da sağlık bölümü vardı. Ben böyle bayağı küçükken ama ya şu an güncelde o yok tabii. Doktor olmayı falan düşünüyordum hani böyle.
Böyle dengesiz bir insanın doktor olma imkanı yok zaten. İnsanın canı tehlikededir, anladınız mı?
O yüzden gittim orada doktorluk kısmına, böyle hemşirelik o tarz yerlerin oraya gittim. Ondan sonra orada yatan bir hasta gibi bir şey vardı böyle. Şey vardı, TikTok'ta şey deniyordu.
Beyefendi iyi misiniz falan yapıyordu böyle küçük bir çocuk.
Ondan sonra ben de ona hastanede şey yapıyormuşum, ameliyat yapıyormuşum gibi yapıp beyefendi iyi misiniz yapmıştım, ona edit yapmışlar. İyiydi. Geçelim.
Artık buradan yavaş yavaş çıkmaya çalışacağız. Geldiğimiz yoldan çıkmaya çalışacağız. Allah'ımın izniyle. Allah birdir, tektir. Biz buradan çıkacağız şimdi Fericeciğim. Hiçbir şey yok. Korkunç bir ortam arkadaşlar. Ama korkmamamız gerekiyor. Dua ede ede şimdi.
<laughs> Burada Pınar'a o kadar çok güldüm ki. O <laughs> eve diyorum yalnız. O mezarlığa gittiğimizde böyle şeydi, anladınız mı? İlk başta korkmayız falan diye düşündük. Prodüksiyon ekibimiz sağ olsun ki bizim, pardon ama
Altımıza sıçmamızı sağladılar.
sonra Pınar da oradan <laughs> korkudan Allah'ımın izniyle <laughs> buradan çıkacağız Fericeciğim falan diyor. Kızın konuşması değişmiş tamamen. Aşırı güldüm o edite yani, karşıma çıktı. Çok komik bence. Pınar'ı çok seviyorum bu arada. Pınar'ımı buradan öpüyorum. Aşkım, canım benim. Videodan sonra da onunla buluşacağız. Onun videosu varmış. Ondan sonra onunla buluşacağız.
Hayır. Hayır.
Burada gerçekten üzülmüştüm biliyor musunuz? Bu editi gördüğümde dedim ki ablamın elbisesini kestim, okey.
Kızabilir.
Ama benim elbisemi kesmesini asla beklemiyordum. Ben böyle şeylere çok önem veririm. Mesela benim ilk ödül aldığım böyle mor bir elbise vardı. Mor rengi falan. O elbise hala dolapta duruyor. Bir kere giydim, bir daha giymedim. Giymeyeceğim de belki bir daha ama onun durması lazım. O benim için bir anı. Ablam gitti elbiseyi bir güzel kesti. O benim anımı, hatıramı kesti, parçaladı. Ben o kadar üzüldüm ki. Ablam böyle şeylere çok önem vermediği için, elbiseyi ben doğum günümde tekrar giyeceğim dediği için, o yüzden ben şey yapmadım, kestim gittim bir şey olmaz diye. Benim elbisemi keseceği aklıma gelmezdi. Üzüldüm ama yani. Niye kesiyorsun abla? Hatırlattınız yine bana. Ben akşam onu arayayım da bir kavga edeyim yine. Ay yok bir de biliyor musunuz artık yani. Onun aynısını alsanız da bana işlemez. Çünkü o elbisenin üstünde leke vardı. Doğum gününde olan mesela. O benim için bir hatıra. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeden diğer edite geçiyorum.
Keşke şöyle bir ormanım olsa da bir tane tahtadan evim olsa, bir de bir tane manitam olsa.
Evleneceğim kocam.
Sonra hayatımızı sürdürüp gitsek onunla.
Çok güzel olurdu.
Ben de böyleyim işte. Ben de böyleyim. Manita istemiyorum. Aşka inanmıyorum. Sevgiye inanmıyorum. Yok işte bunlar yalan. Yok şöyle yok böyle deyip her yerde benim kocam var. Ben aşık oldum.
<laughs> Böyleyim yani. Ne yapayım ama yani bilmiyorum. Ben de bir dengesizim. Bir dediğimle bir dediğimi tutmuyor bazen. Olabilir yani böyle şeyler. Mesela şu an aşk istiyorum. Ama o zaman istemiyordum. Sonra ormana giderken istemişim mesela. Yani insanların bazen dönümsel zamanları olabiliyor arkadaşlar. Dengesizlikleri, isteklerinin değiştiği dönemler falan filan. Şu an mesela aşk istiyorum. Aşk olsun. Aşk gelsin ya. Biraz aşk olsun. Ortam şenlensin. Haksız mıyım?
Haklısın.
Değil mi ya? Neyse, edite geçelim. Bu videoda beni dinleyeceklerini ve 400 bin olacağımıza o kadar emindim ki. Yani zaman çok çabuk geçmiyor mu ya? Böyle YouTube'a girdiğim ilk dönemlere falan da edit yapıyorsunuz. Mesela onları gördüğümde ben diyorum ki wow. Yani mesela ilk videodaki kendimle şu anki kendim çok farklı insanlarmış gibi mesela. İlk videoda video çekerken böyle çekiniyorum. Ne konuşacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Sizle nasıl iletişim kurmam gerekiyor hiçbir şeye hakim değilim. Çok zorlanmıştım ilk başta ama şu an çok rahatım. Sizle nasıl iletişim kurmam gerektiğini biliyorum. Sizi anlıyorum, siz beni anlıyorsunuz ve bu yüzden çok mutluyum. 400 bin olmuşuz evet, hatta şu an 446 bin mi olması lazım? Baksanıza bir. 447 bin olmuşuz. Abone olan herkese şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Geçelim diğer edite. Edit bu arada çok tatlı olmuş. Ya iyi ki YouTube'a girdim ya. Bazen böyle şey oluyorum, anladınız mı? YouTube'a girmese miydim? Hani ne yapsaydım? Hani YouTube yapmasa mıydım diyorum. Sonra diyorum ki böyle şeyleri görüyorum, mutlu oluyorum. İyi ki yaptım diyorum ya. İyi ki. Devam. <laughs> Ezbere biliyorum. Bu zaten keşfet full buydu, anladın mı? Herkes bu editten yapıyordu. Fotoğrafları koyuyorlar işte. 10 milyonum olsun ben bu adama feda ederdim diyor ablam.
Ben etmezdim abla birine 10 milyon.
Feda meda edemem. 10 milyonu geçtim, ben 1 milyonu feda etmem lan bir erkek için. Eder misin bir kız için 10 milyon feda? Sen Görkem? Allah seni kahretsin, kalk git buradan. Ederim diyor bir de sırıta sırıta. Ya Rabbim ya, saçmalamayın arkadaşlar. Devir aşk devri değil. Kendinizi düşünün.
Bak ne dedim ben size, dengesizim ben. 10 milyon mu aşk mı? 10 milyon.
Devam. Bu şeylere, arabalar var ya markette. Alışveriş yaparken onların içine bineyim.
Biri beni sürsün, full alışveriş yapalım.
Gerçekten çok eğlenceli ya. Hayatımda hiç eğlenmediğim kadar o arabanın içinde eğleniyorum. En az YouTube videomda 2 kere, 3 kere falan binmişimdir zaten o alışveriş arabalarının içine. Kesinlikle binmem gerekiyor. Binmezsem olmaz. Olmaz. Kesinlikle. Burada da Aysude beni sürüyor. Aysude eşek. Eşek Aysude. Kahve içeceğim. Konuştukça sesim kalınlaşıyor ya. Neyse. Aysude'yi de severim. Eşek olsa da biraz seviyorum onu. Şimdi diğer edite geçelim.
Ya ben bu videoyu izlediğimde derim ki hani mesela beni tanımayan bir insan için diyorum. Narsiste bak, egoist falan filan derim, anladın mı? <laughs> Bu editi görsem. Ama orada hani şakamatik böyle komiklik olsun diye böyle ciddi çok bir şey yapmadan bir şeyler söylüyorum. Beni tavırlarımdan, hareketlerimden tanıyan biri zaten bunu anlar. Ben bu videoyu gördüm. Altında çok kötü yorum yoktu zaten ama olsun. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Neden bilmiyorum. Öyle değil mi ama zaten? Ne mesela öyle değil mi dedim ben?
Bilmem.
<laughs> Ya ne oluyor? <laughs> İyiyim. Sana dönünce öksürmeye başlıyorum ya. Ne var sende? <clears throat> Gıcık kaptım sana. Beni dinlemiyorsun bir de öyle diyorsun. Ta.
Dalmıştım ama o an. Sen şimdi niye bana kızıyorsun ki?
Tamam şaka yaptım, üzülme. Bir dakika dur. O yorumları okumam lazım. <laughs> Tam göremedim. Bunun olayı gözlük. Sarmıyor kanka. Unutuldu. Korktum. Unutmayın arkadaşlar. Kedi ulaşamadığı ciğeri mındar edermiş. Bunlar da öyle. O yorumları atanlar. Benim canım takipçilerim de onlara gereken cevabı videolarla konuşmadan bile veriyorlar. O yüzden ben de bu konu hakkında çok konuşmadan videoma devam ediyorum. Bu videoda kanalda bu arada 30.400 kişi mi ne olmuştuk, o yüzden kutlamıştım. Ufak bir bilgilendirme geçeceğim. Kanal dediğimde arkadaşlar şu Instagram'da kanal özelliği var. Biliyorsunuz ki takipçileriniz katılabiliyor ve siz oraya bir mesaj atıyorsunuz, video atıyorsunuz, anket yapıyorsunuz ve takipçilerin de çok fazla aktif olabildiğin bir yer. Kanal dediğimiz olay o. Biz de 30.400 olmuştuk. Başta onu kutluyorduk. Eğer kanala katılmadıysanız hemen aşağıda şurada köşede bir yerde Instagram hesabım çıkıyor. Instagram hesabı açıp profilimden zaten direkt Feride in the House kanalına katılabilirsiniz. Çok aktifim. Bunu da bilgilendirme olarak geçmek istedim. Çünkü katılmayanlar çok şey kaçırıyor. Haberiniz olsun. Ve bundan şeye geçiş yapmışlar. İyi hatırlıyorum, bir canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında da takipçilerimden gelen hediyelerden birkaçını açıyordum. Orada da bir tane takipçim pembe bir elbise göndermişti. İçinde konfeti de vardı. Pembe elbiseyle konfetiyi patlatmıştım. Çok değişmiş. Anladın mı? Her şey böyle çok hızlı oluyor. Yani o yayın dün gibi mesela ama çok garip ya. Zaman çok hızlı geçiyor. Biri durdurabilir mi? Biri zamanı durdursun ne olur. Ben bu kadar hızlı yaşamak istemiyorum. Yaşlanacağım ya. Gerçekten. Bak şuralarda kırışıklıklarım çıkmış. Alnıma bak. Wi-Fi gibi. Diğer videoya geçiyorum.
Ağlama ben ağlarım, sen benim diğer yarım, artık anla. Videonun amacı neydi biliyor musunuz? Başta böyle siyah bir kıyafetli biri geliyor. Yani benim normalde ama. Geliyor. O siyah kıyafetli kişi aslında sizin linçleriniz. Küçük bir kız çocuğunu kovalıyor. Aslında o küçük kız çocuğu da benim yani. Benim içimdeki küçüklük, benim içimdeki enerjiklik ben yani. Tamamen ben. Olduğum gibi ben. Ve o linçlerden kaçmaya çalışıyor gibi düşünün. Sizin linçlerinizden. Biri onu kurtarmaya geliyor ve o kişi de benim büyümüş halim, olgunlaşmış halim, sizin linçlerinizi umursamayan halim. Onu kurtarıyor ve siz her zamanki gibi beni linçleyen insanlar arkamda kalıyorsunuz bir seyirci olarak. Orada o videoda onu bahsetmek istemiştim. Anlayan kişiler zaten yorumlarda söylemişler, bahsetmişler. Anlamayanlar da bu ne biçim video çekmiş falan diye yine arkada kalanlar gibi linçlemiştir. O videonun şeyi de oydu. Zeynep'le çekmiştik. Zeynep'i de yiyeceğim. O kadar tatlı ki. Zeynep normalde beni yayınlarda hiç sevmiyordu. Bazen böyle şey diyordu. Feride'yi sevmediğini söylüyordu. Benden nefret ediyordu ama sonradan tanıştık, işte buluştuk bu videoyu çektiğimizde falan. Gayet iyi anlaştık. Çok tatlı. Onu da buradan öpüyorum. Yiyeceğim. Geçelim diğer videomuza. Yine bebek gibi makyaj yapmışım. Makyaj videosu çekmek çok eğlenceli. Aslında bir tık zor. Makyaj videosu çekerken aşamaları çekmek zorluyor. Makyajdan odağın çıkıyor. Çünkü iki şeyle ilgileniyorsun. Yani bir şeye odaklanmıyorsun. Hem kameraya odaklanıyorsun, hem açıya odaklanıyorsun, hem böyle saniyeyi başlatıyorsun, durduruyorsun, makyaj yapıyorsun bir yandan. Çünkü makyaj yaparken videoyu koysan sonuna kadar dursa orada alan diye bir şey kalmaz. Anladın mı? 20 dakikalık bir video çıkacak. Bir de onu kurgulayacaksın, katlayacaksın.
Çok zor aslında ama
Bitirdikten sonra makyaj videolarımı en az 20-30 kere izliyorum ben. Psikopat gibi yani. İzle dur, izle dur, izle dur. Gerçekten böyleyim yani ben. Bilmiyorum, seviyorum. Geçelim diğer editimize. Saçlarım bir ara Afrika örgüsüydü. İlk başta şey yaptırmıştım, böyle normal örgü yaptırmıştım. Salınık, kıvırcık falan taktırmıştım. Ondan sonra da yapışık yaptırmıştım. Bayağı da beğenmiştiniz ama onun bir tık zorlukları oluyor. Bu arada şunu da cevaplamak istiyorum. Bunu bana yorumlarda sormuştunuz. Afrika örgüsü saç döküyor mu? Hayır arkadaşlar, Afrika örgüsü saç dökmüyor. Afrika örgüsü sizin günlük olarak dökülen saçlarınız var. Mesela elimi attığımda bile bir tel iki tel saç geliyor illaki. Elinize illaki geliyordur. O günlük dökülen saçınız Afrika örgüsünün içinde kalıyor. Mesela bu minimum 20-25 gün, 30 güne kadar kullanılabilen bir saç. Düşünün 20-25 gün boyunca dökülen bütün saçlarınızın o örgünün içinde kaldığını düşünün. Sonra o örgüyü açtığınızda çıkan saçlar sanki sizin saçınız kopuyormuş gibi tribe giriyorsunuz. Bir de o örgüyü açma yöntemleri var. Bazıları direkt açmaya çalışıyor, duşta açmaya çalışıyor falan, saçma sapan videolar çekiyorlar sonra. O örgüyü kesiyorsun, açıyorsun. Yani açamıyorsan, beceremiyorsan bile bilen birine çıkarttığında örgünün hiç Hiçbir zararı yok. Yani ben gerçekten severek kullanmıştım. Çünkü saçımla uğraşmıyordum. Sabah uyanıyorum.
Saçım hazır.
Ben çünkü bir saat saçıma harcıyorum minimum bazen. Çünkü benim saçım kıvırcık normalde arkadaşlar. Burada bilmeyenleriniz varsa bildiğiniz ben kıvırcığım. Buna inanmak güç ama ben kıvırcık saçlı bir insanım. Küçüklük fotoğraflarımda da zaten görürsünüz. Ben hep düzleştiririm saçımı. Hep düz istemiştim saçımı. O yüzden her gün stabil duştan çıktığımda 2 günde bir, 3 günde bir kesin düzleştiririm. Yani saçım çok yanıyor biliyorum ama ben böyle seviyorum. O yüzden her neyse bu kadar bilgi yeter diyorum. Videoya like atıyorsunuz. Sizi yiyorum. Diğer videoya geçiyorum. Yiyeceğim ya. Bu arada o videodaki kirpiklerimi nasıl yaptığımı çok sordunuz. Ama ona video çekmeyi düşünüyorum. Siz var ya siz çok fenasınız. Çünkü ben o videoda o kirpikleri bir gün bir makyaj videomda yaptım. Makyaj videosu çekiyorum. Bayağı önce ama 5-6 ay önce falan. Eski evimdeyken öyle diyeyim size, şu an ev taşıdım yani. Ve o videoda o kirpiklerimle dalga geçtiler. Dediler ki bu kirpikler ne? Bu ne yapıyor? Kirpiklerin çok kötü oldu. Maskarayı sürene kadar her şey çok güzeldi falan filan yazdınız. Sonra ben onun bir daha makyaj videolarında çok sık yapmamaya başladım. Sonra bir kere daha yaptım ben bunu. Video çekmeye başladım. Sonra kirpiklerin çok güzel olmuş. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Söylemiyorum. Söylemiyorum nasıl yaptığımı. Başta beğenmemiştiniz. Ne oldu? Şaka yapıyorum. O yüzden bir arada onun kirpikleri nasıl yaptığıma dair bir video çekeceğim. Çok kolay aslında. Birçok kişi aslında onu cımbızla yapıyor. Ama ben cımbızla yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü cımbızla yaptığınızda bütün maskarayı cımbız alıyor ya da kirpiğinizi çekme imkanınız çok yüksek. Zararlı bir şey bence cımbızla kirpiklerinizi birleştirmek. Ben şöyle tercih ediyorum aslında. Ufak bir tüyo vereyim bu konuda. Maskaramı alıyorum. Hangi maskarayı kullandığınızın hiçbir önemi yok. Maskaranı sürüyorsunuz normal bir şekilde. Kurumadan maskaranın ucunda her zaman top gibi böyle maskara birikir. Yoğun bir maskara vardır orada. O uçla ben oynaya oynaya birleştiriyorum. Yani hiçbir zarar görmeden kolay bir şekilde yapıyorum. Bence böyle yapın. Ben zaten bunun bilgilendirmeli bir video çekeceğim sizin için. Size de bir katkım olsun. Bence çok güzel duruyor. Gözleriniz daha büyük, daha böyle minnoş duruyor, anladınız mı? Böyle baktığında Evet arkadaşlar, son editimize geçiyoruz.
Çok tatlı duruyor.
Artık çünkü çok fazla edit izledik. Bir de daha bu videoyu beğenirseniz bu videonun ikinci partı da çekilecek. Yorumlarda belirtin. Biz bu videodan bir tane daha istiyoruz derseniz, ilgi gösterirseniz ben de tabii ki de bir tane daha çekerim.
Kaç bin like'a?
Kaç bin like'a çekelim? 45 bin. Manisa 45. Olur mu? <laughs> 45 bin like'a bu videonun ikinci partını çekiyorum. 45 bin like'ın geldiği gün kalkıyorum, hemen laptop alıyorum. Hadi edit izliyoruz arkadaşlar falan yapıyorum. Çekiyorum, tamam mı? Like atmayı unutmayın o yüzden. Hadi bakalım. Son editimizi izliyorum.
Videonun tatlılığı şaka mı ya? Kurban olurum ya, yiyeceğim. Çok seviyorum gerçekten, ben çok seviyorum ya. Ben takipçilerimi o kadar seviyorum. Kimse anlayamaz, anladın mı? Kimse anlayamaz. İçten içe böyle deliriyorum ya. Onlara kocaman böyle sarılmak istiyorum. Anlatamıyorum. Kimse anlayamaz bu sevgiyi. Of, hep yanımda duruyorlar. Bir şeyim oluyor, arkamda duruyor. Mesela beni 100 kişi linçlesin ama bir kişi korusun, o bana yetiyor, anladınız mı? Çok farklı bir duygu, farklı bir his. Artık çok değişik, anladınız mı? Ben konuşmak istemiyorum daha çok. Duygulandım ya. Neyse. Videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Editleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burada editi olmayan ama benim normalde gördüğüm, editlerinizi gördüğümde gerçekten çok etkileniyorum. Her şeyinizle, her şey yaptığınız her şeyde duygulanıyorum. Yaptığım şeyde devam etmem gerektiğini hissediyorum. Aslında bana nasıl desem motive ediyorsunuz beni ya. Böyle bir motive oluyorum, anladınız mı? Böyle diyorum ki ben bunu daha da yapmalıyım. Ben bunu yapmam gerekiyor diyorum. O yüzden hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Umarım.
Umarım ne mesela?
Videonun sonuna geldik. Ben daha çok konuşmak istemiyorum. Duygusal konuşmalarda çok başarılı bir insan değilim. O yüzden daha fazla konuşmak istemiyorum. Videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız canım ailem. FFC'm, bir tanem. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmadıysanız da bir sonraki haftalardaki videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Her cuma 19.00'da görüşmek üzere. Bay bay.